Merhaba arkadaşlar. İkinci dersimize başlıyoruz. Bugün iletişiminde bahsettik. Paralel ve seri iletişimden bahsettik. Günümüzde seri iletişimde en yaygın kullanılan USB portlarıdır dedik. Universal Serial Bus olarak kısaltılmış. Bunlarda da yine data portu iki tanedir. Artı ve eksi olarak da besleme portları mevcuttur arkadaşlar. Biliyorsunuz USB cihazlar elektrik ihtiyacını genellikle takılan cihazdan, işte flash diskler, webcamler gibi cihazlar, yani yüksek enerji ihtiyacı duymayan cihazlar USB portu üzerinden beslemesini alırlar. O yüzden 4 tel, 4 bağlantı noktası vardır. Cep telefonlarınız da aynı. Cep telefonlarınızı bilgisayara bağladığınız zaman şarj işlemini artı eksi portundan, veri iletişimini ise data artı data eksi portundan sağlarlar arkadaşlar. Seri iletişimde tabii senkron iletişim. Biz flash'a veya webcam'e bağlantı yaptığımız zaman bu senkron iletişimdir. İşte flash'a veri kopyalama, veri alma işlemini yaptığınızda bir senkron iletişim gerçekleştirmiş olursunuz. Belki başınıza gelmiştir, burada şöyle bir dipnot, anekdot olarak belirtelim. Başınıza gelmiştir. Bir flash'tan bir kopyalama, dosya kopyalama işlemi yaparken karşılığında aynı flash'a siz, yani flash'tan kopyalama yaparken flash'a kopyalama işlemini yapacak olursanız iki tarafta da hızın çok düştüğünü göreceksiniz. Normalde işte 10-20 megabayt hızlarla teoride, pratikte 10-20 megabayt, 20 megabayt hızla siz flash'tan kopyalama yaparken flash'a yazma hızınız genellikle yarısıdır, 10 megabayt gibidir. Eğer ikisini aynı anda yaparsanız 1-2 megabayta kadar da düştüğünü görebileceksiniz. Çünkü bu karşılıklı olarak senkron iletişimin sekteye uğramasından dolayıdır arkadaşlar. Her iki bağlantı içinde ayrı ayrı senkron iletişim kurulduğu için flash bir onunla bir, yani bir veri almayla bir de veri göndermeyle senkron iletişimi ayrı ayrı kurmaya çalışacaktır. Bir süre onunla, bir süre diğeriyle bağlantı kurmaya çalışacaktır. Bu da hızın yarıya, belki onda bire kadar düştüğüne şahit olduğunuz durumdur arkadaşlar. Evet, seri iletişim, paralel iletişimi anladığımıza göre bilgisayar ağlarının sınıflandırmasına gelelim. Şimdi bilgisayar ağları, yani burada tabii sadece bilgisayar olarak bahsedilen ağlar günümüzde artık bütün elektronik aygıtları dahil etmekteyiz arkadaşlar. Yani yazıcısından kamerasına ve güvenlik kameralarına kadar, IoT cihazlarına kadar artık günümüzde bütün cihazları bu ağa dahil edebiliriz. Ağlar oluşumunu sağlayan, birbirine bağlı bulunan bilgisayarların, burada cihazların da diyebiliriz, sayılarına yani büyüklüklerine, bu bilgisayarların yerleşim şekillerine yani topolojilerine ve birbirlerine ve ağ kaynağına bağlantı şekillerine göre çeşitlilik göstermektedir diye bir kitabi tanım verdik. Bu tanımın yanında basitçe şöyle söyleyelim arkadaşlar. 3 ayrı kriterde işleyeceğiz bilgisayar ağlarını sınıflandırırken. İşte birincisi arkadaşlar topoloji. İkincisi birincisi büyüklük, ikincisi topoloji, üçüncüsü de bağlantı şekilleri diye belirteceğiz. Burada şöyle söyleyelim arkadaşlar. Bakın basitçe bunu birazdan daha büyük olarak göstereceğiz. LAN, MAN, WAN gibi kavramlar burada öğreneceğimiz konulardır. Şimdi büyüklüklerine göre ağları isimlendirecek olursak PAN'dan başlar. Şurada da bakın en küçük birim PAN'dır. Personel Area Network olarak uzatılmış ismidir arkadaşlar. PAN'dır. Daha sonra LAN'dır. Local Area Network. Sonra burada CAN denmiş. Biz metropol alan ağından, MAN'dan bahsediyoruz. Daha sonra da WAN'dan bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi nedir PAN? Personel Area Network. Yani sizin günümüzde yaygın olarak kullandığınız cep telefonunuzu internet paylaşımına açtığınız anda bir PAN oluşturmuş oluyorsunuz. Veya cep telefonunuzdan Bluetooth'unuzu açıp kulaklığınızı bağladığınız zaman veya işte Bluetooth üzerinden diğer aygıtları cep telefonunuza bağladığınız zaman bu PAN ağını oluşturmuş demektir. Personel area kavramı da sadece bir kişinin merkezde topladığı bağlantı türüdür. Genellikle kullanılan şekli Bluetooth veya Wi-Fi üzerinden bağlantıdır arkadaşlar. Ne bağlayabiliriz örneğin Bluetooth üzerinden? Hani kulaklık ilk akla geldi. Bluetooth üzerinden başka bağlantı şekli günümüzde hotspot Wi-Fi paylaşımıdır. Evet, hotspot paylaşımı Wi-Fi'dir. Bluetooth bağlantısı, önce küçükten başlayalım. Bluetooth bağlantısından kulaklıktan başka ne bağlarız arkadaşlar bir cep telefonumuza?
Aklınıza geliyor mu? Mesela akıllı televizyonlara cep telefonunuzun görüntüsünü aktarmak istediğiniz zaman bağlantı şekillerinden birisi Bluetooth'tur, diğerisi Wi-Fi'dir. Yani her iki bağlantıyı da birden kullanır. Cep telefonunu akıllı televizyonlarınıza bağladığınız zaman. Veya işte hotspot oluşturduğunuz zaman bu Wi-Fi dağıtımıdır, Wi-Fi paylaşımıdır. Siz hücresel veri de kullanabilirsiniz. Fark etmez, hücresel verinizi kapatıp hotspot bağlantısı da yapsanız arkadaşlar, ne yapmış oluyorsunuz? Bir personel area network oluşturmuş oluyorsunuz ve bu bağlantıda dosya paylaşımı yapabiliyorsunuz. Veya işte resim paylaşımı gibi veya evet günümüzde yaygınlaşan bir bağlantı. Eskiden kızılötesi vardı, evet. Günümüzde yaygınlaşan bir bağlantı türü NFC denilen, NFC dediğimiz, özellikle banka POS cihazlarıyla kredi kartı işlemleri yapabildiğimiz bağlantıdır. Yine bunlar Personal Area Network olarak kurabileceğimiz, oluşturabileceğimiz ağ türleridir arkadaşlar. İkincisi LAN, Local Area Network. Bu özellikle şimdi bir önceki sayfada gördüğümüz gibi aynı mekansal bölümde bulunan, yani aynı mekanda bulunan cihazların birbiriyle bağlantısıdır arkadaşlar. En küçük LAN işte bir laboratuvar ortamıdır. En küçük LAN bir laboratuvar ortamıdır. Veya aynı bina içerisindeki laboratuvarların da birbirleriyle bağlantısının kurulması sonucu oluşan aynı lokal alanda bulunan, yani yerel alanda bulunan cihazların birbiriyle yaptığı bağlantı türüne LAN diyoruz arkadaşlar. Local Area Network olarak geçiyor. MAN, Metropolitan Area Network ya da Metropol Area Network. Bu da arkadaşlar aynı şehirde bulunan şubelerin bağlantısıdır. Aynı şehirdeki şubelerin aynı ağ üzerinden yaptığı bağlantıdır arkadaşlar. Aynı ağ üzerinden yaptığı bağlantıdır. Tabii bu daha çok kablosuz üzerinden de olabilir, kablolu üzerinden de olabilir. Her iki bağlantı türünde de yapabilirsiniz bunun şu an için hangi türden yapılan bağlantı? Aynı Fiziksel yerel alan demeyelim de aynı şehir içerisindeki bağlantıların olduğu alana MAN diyoruz. WAN yani WAN, Wide Area Network'tür. Bu da coğrafi olarak farklı coğrafyalardaki ağların birbiriyle yapılan bağlantısıdır. Bunu internetle karıştırmayın. İnternet değildir arkadaşlar. İşte banka şubelerinin İstanbul merkezli olup her bir ilçeye şubesi bulunan her yerde yaptığı bağlantı türü bir Wide Area Network'tür. Bir ATM'leriyle yaptığı bağlantı da Wide Area Network'e dahil edilebilir. Şubelerle yaptığı bağlantı da Wide Area Network'e dahil edilebilir. Peki burada şöyle bir es versek. POS cihazlarıyla yapılan bağlantı Wide Area Network müdür? Bankaların POS cihazlarıyla yaptığı bağlantı Wide Area Network'tür. Var mı arkadaşlar fikri olan?
Hayır.
Evet, herhangi SIM kartı gibi bir şey takılı hocam demiştiniz. SIM kart takılı, o taşınabilir POS cihazında, taşınamayan POS cihazında da telefon hattı üzerindendir ve internet üzerinden bağlantı yapar. Yani WAN'a dahil değildir arkadaşlar. Yani çünkü POS cihazları bankaya doğrudan doğru ya internet üzerinden bağlanır ve bankanın sadece bir şubesi veya ağına bağlı değildir. Sadece cihazın kontrolü, yani kredi kartının kontrolünü sağlayan bankalar arası merkeze bağlıdır. Yani doğrudan doğruya bankaya değil, bankalar arası merkeze bağlıdır. Bu da WAN'a dahil edemeyeceğimiz bir bağlantı türü arkadaşlar. İnternet üzerinden yapıldığı için. Evet, bu büyüklüklerine göreydi. WAN dediğimiz, tekrar söyleyelim, bir şirketin farklı coğrafyalardaki şubeleriyle internet üzerinden olmayan veya tabii internet üzerinden de olabilir ama özel hat üzerinden, internet üzerinde özel hat üzerinden yaptığı bağlantı türüdür. İnternete açık olmayan bağlantı türüdür bu bağlantı. Şöyle düşünün, bankaların şubeleriyle yaptığı bağlantının internete açık olduğunu düşünsenize.
Arada interneti dinleyen hackerlar işte basitçe Erdemli Şubesi'nde yapılan bir parasal işlemin manipüle ederek bir yere giden EFT'yi değiştirip kendisine yönlendirmesi gibi bir olasılığın yüksek olduğunu bile aklımıza getirebiliriz. İşte bu bankalar arası işlemlerde arkadaşlar biz herhangi bir şekilde internet bankalar arasından bahsediyorum. İnternet bağlantısını halka açık olmadan WAN bağlantısı dediğimiz Wide Area Network'ü kullanarak yapıyoruz. Aynı şekilde yani bankacılık işlemlerini yaptığımız mobil uygulamalar da internet üzerindendir ama bu WAN ağına dahil edilemez arkadaşlar. Burada VPN'den bahsedebiliriz. Virtual Private Network'ün açılımıdır ve sanal özel ağ diye Türkçeleştirilmiştir arkadaşlar. Bunu da şöyle yaparsak, evet, biraz daha mantıklı olacak. Sanal özel ağ diye Türkçeleştirebiliriz. Özellikle bu pandemi salgın döneminde yaygın olarak kullanılan bir teknoloji oldu. VPN dediğimiz arkadaşlar, öncelikle normal internet bağlantısından bahsedelim. Bir kullanıcı aygıtı şifresiz şekilde internet servis sağlayıcıya bağlanır ve şifresiz şekilde internete giriş yapar. Siz işte bankacılık işlemlerini yapacağınız zamanla, yaptığınız zaman da veya okulunuzun işte öğrenci bilgi sistemine bağlanmak istediğinizde de aynı bu sistemi kullanırsınız. Bağlantılar şifresizdir. Sizin bağlantınıza araya giren bir kötü niyetli kişi sizin verilerinizi okuyabilir, şifresiz olduğu için manipüle edebilir veya aradan işte parolanızı çalabilir. Şimdi burada şöyle bir dipnot ekleyelim arkadaşlar. Man in the middle, aradaki adam kavramı vardır. Bu tabii bu dersimizin konusu değil ama Man in the middle dediğimiz özellikle yaygın olan kafe şubelerin, yani kahve satıcılarında işte Starbucks gibi veya o tür yoğun kahve zincirlerinde arkadaşlar, o zincirin ücretsiz Wi-Fi hizmeti vardır. Basitçe. Bu ücretsiz Wi-Fi hizmetini taklit eden hackerlar olabiliyor. Yani örnek verelim. Erdemli Şube, Starbucks Erdemli Şube diye bir Wi-Fi yayını var. Şifre zaten müşterilere söyleniyor. Şifresiz değil, şifreli bağlantı bile olsa müşteriye veriliyor şifre. Zaten hacker da müşteri olduğu için o şifreyi alabiliyor ve aynı isimde bir Wi-Fi bağlantısı açabiliyor. Özel donanımlarla tabii. Bu bağlantıyı Bu bağlantıyı manipüle ederek diğer kullanıcıların kendi ağı üzerinden bağlanmasını sağlayabilir ve kullanıcı oradan mesela en çok söylenen şeylerden birisi arkadaşlar, parolalı işlemlerinizi halka açık ağlardan yapmayın. Sebebi budur. O ağ dinlenir ve şifresiz olarak aktarılan veriyi okuyup her türlü bilgiye ulaşabilir. VPN'de ise arkadaşlar kullanıcı, user device dediğimiz kullanıcı şifresiz olarak VPN ara birimine bağlanır. Client'ına bağlanır. Bu bir yazılım da olabilir, bu bir donanım da olabilir. Günümüzde şirketler donanım olarak verir. Çalışanlarına yazılım olarak değil, donanım olarak verir. Ama biz VPN'leri özellikle hani kendi şahsımızda bile VPN yüklediğimizde bu bir yazılımdır. Şifresiz olarak bağlantı yaparız. VPN client'ı bunu şifreler. Bu şifreleme işlemini yaptıktan sonra internet servis sağlayıcıyı da bunu karşı tarafa VPN server'a şifreli gönderir. VPN server'dan yine internete şifresiz bir aktarım olur arkadaşlar. Önemli olan şu arada işte verinin şifreli gitmesidir sanal ağda. Zaten şurası aynı cihaz üzerinde ya da kullanıcının aynı bulunduğu mekanda olduğu için şu araya hacker'ın girmesi, yani şöyle belirtelim arkadaşlar. Şu araya kötü niyetli birisinin girmesi mümkün olmaz. Ya cihazın aynısı üzerindedir. Ha, mümkün olmaz derken kesinlikle yapılamaz demiyoruz. Tekrar söylüyorum. VPN cihazının da eğer VPN cihazının veya yazılımının da hacklenmesi durumunda tabii ki araya giriş olabilir. Genelde kötü niyetli kişiler şu aradadır arkadaşlar. Şu aradadır ve bu arada şifreli bir veri aktarımı olduğu için de kullanıcının verileri güvenlik verilerine güvenlik sağlanmış olur arkadaşlar. SAN kavramı var. SAN kavramı Storage Area Network'tür bu da. Storage Area Network'tür arkadaşlar. Storage Area Network kavramı da depolama alan ağı olarak söylenebilir. Şöyle yapalım. Depolama alan ağı. Bu da özellikle şirketlerde depolama, yedekleme için, depolama için sadece veri, yani hard diskin bulunduğu cihazlar vardır. SAN cihazları, Storage Area Network dediğimiz. Tabii bunun da kendi içerisinde işlemcisi vardır ama bir bilgisayar değildir. Ve bunlar doğrudan doğruya ağa bağlıdır. Ve kullanıcılar kullanıcılar yazılımlar aracılığıyla bu depolama aygıtlarına erişebilir. Özellikle tekrar söyleyelim, şirketler her bir depolama için ayrı bir sunucu barındırmaktansa sadece hard disk bulunan depolama aygıtları, cihazları barındırırlar. Bu da hem maliyetten kurtulmasını sağlar, şirketlerin yani maliyetini düşürmesini sağlar, hem de işin daha da hızlanmasını sağlar arkadaşlar. SAN dediğimiz depolama aygıtları da bununla ilgili de şöyle bir resim koymamız mantıklı olur. Bunun da resmini şuraya eklersek arkadaşlar. Evet. SAN dediğimiz cihazlar da bu şekildedir. Sunucu şeklindedir. Bu sunucular şuralar her biri hard disktir arkadaşlar. Şuralara istediğiniz kadar hard disk takabiliyorsunuz paranızın olduğu kadar. Yani para bir bilgisayar değildir. Direkt doğrudan doğruya hard diski takarsınız. Arkasında bir Ethernet kartı ve bir de işlemcisi, yani veri aktarımında kullanılan işlemcisi vardır. Ve böylece depolamayı genişletmek çok daha kolaydır arkadaşlar. Evet, üçüncü dersimizde topolojilerine göre ağlar konusuyla devam edeceğiz arkadaşlar. Üçüncü dersimizde görüşmek üzere.